İstanbul ve Bodrum'da uluslararası seviyede aranan 3 isim için düğmeye basıldı. Interpol kırmızı bülteniyle uyuşturucu ve dolandırıcılık gibi suçlardan aranan yabancı uyruklu 2 kişi İstanbul'da, uluslararası seviyede aranan bir kişi ise Bodrum'da yakalandı. Kuyu 13 operasyonuna ilişkin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Yerlikaya açıklamasında İsveç tarafından çıkarılan Interpol kırmızı bülteniyle uyuşturucu madde ticareti, kara para aklama, doping ve sahtecilik suçlarından uluslararası seviyede aranan Alexander Gustafsson'la Karadağ tarafından çıkarılan Interpol kırmızı bülteniyle uyuşturucu madde ticareti ve suç örgütü üyeliği suçlarından uluslararası seviyede aranan Dragan Pavlosevic'in İstanbul'da yakalandığını ifade etti. Aynı zamanda İsveç tarafından çıkarılan kırmızı difüzyon mesajıyla kara para aklama ve uyuşturucu suçlarından uluslararası seviyede aranan Alexander Nedevski de Bodrum'da düzenlenen Kuyu 13 operasyonuyla gözaltına alındı.